Herkese günaydın. Soğuk bir pazar sabahı. İki deli çıktık yine yollara. Nereye gidiyoruz? Garipçe'ye. Garipçe Kalesi'nde kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Artık hangi manyak aklımıza soktuysa bunu, bu mevsimde havanın bu kadar soğuk olması, sabahın erken saatte olması, birazcık burnumuz akacak, kıçımız donacak. Ama olsun. Motor sürmek her mevsim zevklidir. Yazı, kışı, soğuğu, sıcağı, gecesi, gündüzü. Hop.
Phoenix burn the track on.
She was a woman born to be loved, and two men wanted her. She was a woman born to be loved, and two men wanted her. One a man whose powerful mad mind controlled her every reflex except her love.
I back to the season，还在坚持，but no reason。
Hava bayağı soğuk ya.
Arkadaş yolu karıştırdı. Hata bende ama. Öne geçmesine izin vermemeliydim. Ne haber lan?
Ulan dondum amına koyayım.
Ya.
Orayı Hareket ediyor da.
Dedim. Dedim ben sana çok soğuk. Hele bu taraf daha da soğukmuş.
Bu freni salınca niye stop ediyor?
E gaz vermiyorsun.
Amına koyayım böyle yolu.
<laughs> Ne güldürdün beni lan?
Amına koyayım, götüm ağrıdı.
Ya.
Elim titriyor.
Şimdi bana hak verdin mi?
Ne gibi?
<laughs> Yol iki yol için.
Ben mi? Ben sana hep hak veriyorum. Ben sana hep hak.
Yalnız ellerim dondu ha.
Abi elim dondu, titriyor.
Sen, elin dondu. Sen o yüzden motor... Sen orada motorun götünü mü attırdın?
Yol bozuk, attırmıyorum. Ben zaten 1 ile 2 ile gitmeye çalıştım. Şurada 3'e attım.
Yok, tam o şeyde. Tam düzde.
Hangi düzde?
Şurada ya.
Yok, attırmadım.
Bu şeye sola böyle dönmeden düz aşağı geldik ya tünelden çıkınca.
Tamam.
Orada arkanda araba vardı. Sen birden gazlıyım dedin.
Yok, vites şeyi hızlı bırak. Birden çözeceğiz onu. Kullana kullana. Abi.
O işte orada çok tehlikeli. Ben dedim arkayı kaydırırız.
Yok, ben baktım aynadan gelmiyor, verdim gazı git.
Abi delilikte son nokta bizimkisi ya. Bu havada ama bunun da keyfi bir başka ya.
Tabii be ya.
Of.
Abi buyur, çayın burada.
Şöyle şu
Bu benim çayım.
yağmur bulutlarının altında.
Aynen.
Şöyle Hisar'a doğru.
Hisar'a doğru ver yönünü, Tarabya üstüne.
Of.
Şeker atmadın mı?
Sen şeker attın mı abi? Attım. Sana bir de karıştırıcı vereyim. Sen aslında şeker gibi adamsın be abi. Ne gerek var şeker?
Rumeli Kavağı. Soğuk bir pazar günü. İki deli.
İki manyak.
İki manyak. Ya ne işin var evde sıcak yatağında yatmak varken geliyorsun burada soğukta titreye titreye çay içiyorsun. Ama manzara da güzel ya. Manzara da güzel diyorum. Gidiyor muyuz?
Nereye?
Garipçe.
Ve beyaz arabanın oradan döneriz.
Teo beyaz arabanın oradan, evet. Bir an önce benzinlik bulup lavaboya WC'ye gitmek istiyorum.
Burada benzinlik yok oğlum.
Yukarıda vardı işte.
Demedi ki çişim var.
Çişim var.
Tamam şimdi. <laughs> Tüydü şuraya.
Harbi daha bir kilometre gidemeyeceğim ben ha. Aa. Git hadi git. Çık. Ya bir de şu Sarıyer Belediyesi'ne yakıştıramadım ya. Şu yollar çok kötü. Ama insan biraz bu kadar yama yapacaklarına şu güzel bir asfalt atsalar. Hop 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 hop. Seviyorum burayı ya. Çok güzel. Yazı ayrı güzel, kışı ayrı güzel. Gel ya, BİM'in önüne bırakırız. BİM, her yerde BİM, her yerde BİM. Yok artık anasını satayım ya. İçeri mi gireceksin onunla? Oğlum oraya, ha şey kamyon gelirse. Kamyon.
Motoru stop ettim. Kırmızıya bastım durdu.
Ya hadi dalga mı geçiyorsun ya?
Oğlum bana bak, kamera açık değildi değil mi?
Açık.
Tüh ulan. Kamera açık olmayaydı iyiydi. Şurada şey var.
Şey.
Simit falan vardı, kalmadı mı? Kalktı mı onlar?
Ha işte simit var ama.
Yok öyle değil, fırında.
Allah Allah.
Fırından kendileri çıkarıyordu.
Hiçbir şey söylemedi.
O da Kamil'e ver.
<laughs> Tamam nereye gidiyoruz biz? Peynir meynir almayacağız mı?
Peynir alalım mı? Gerek var mı?
E neyle yiyeceğiz simidi?
Simit alalım hadi.
Çakı bıçak var mı? Çakı bıçak var mı?
Bıçak var. Çok fancy alet var.
Ya da istersen şöyle alalım da böyle.
8 milyon ne oğlum?
Kaç lira diyor? <laughs> Aha şöyle küçük var.
Kaç?
Aha şuna var bak.
Ben şey alıyorum.
Tam yağlı dil peyniri işte.
Ben şundan alıyorum.
O ne?
Fit salam. Sen?
Tamam işte o salam bir de peynir.
Bu ne oğlum?
Kaç para bu?
Füme diyor. Bunlar limon diyor.
Kaç para? Oğlum dil peyniri 68 lira.
Ya gerek. He al, sen ne yiyeceksen al, öderiz, onu sorun etme.
Kaç tane var bunda? 6 tane mi?
Tamam bölüşürüz işte.
At benim çantaya onları istersen. Uğraşmadan.
Yağ var lan senin burada.
Ha yağ var evet.
Ne yapıyor?
Öne at.
Ne yaptım ya?
Tamam.
Abi sen bekle.
He.
Ben bir simit alayım geleyim.
Uzak mı?
Ha şu köşede.
İyi hadi git hadi.
Şey var ya. Ha burayı döneceğim hemen orada. Cami orada ya, ücretli girersin. Para var mı üstünde 5 lira falan?
Yok.
Bak.
Köpek seni sevmiş ha.
Geldim.
Hadi gidelim o zaman. Şimdi o ayrılmayacak buradan.
Ben gidiyorum, yok işte. Siktir git abi.
<laughs> Gitti.
Şu çantayı atalım.
<laughs> Geçireceğim bize. Acemi sürücü. <clears throat> <laughs> Ya yok bir şey ya. <laughs> Yürü be aslanım benim. Aa, nereye gidiyor lan bu? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye? Ey, ey, şu yolların. Of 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 of. Nereye gidiyor?
Ah. Allah Allah. Ne oldu? Kaleye giriş yasaktır. Restorasyon alanı.
Şekerim ne geldik be?
Geldik de kaleye giriş yasak.
Oo, 55 plaka da var burada. Gençler Samsunlu musunuz? Neresi? Ev Atakum'da. Kömür evlerinde mi? Kömür evlerinde mi? Ben çocuk...
Gençler bu muhabbet akşama kadar bitmez. <laughs> Senin lastiklerin havası az sanki.
Ne?
Lastiklerin havası az sanki.
Yapacağım onu, 32 vurmam gerekiyor.
32 mi?
32, 30 falan vurmam gerekiyor.
Ön 30, arka 32.
Aynen.